Herkes ölümsüzlük, kar sopaları falan derken savaşlar bitmiyordu.
Evet ya.
Evet, tekrardan başladık. Matilda, Novaria, diğer tarafta yine Freya ve Yuzong.
Joy gitti.
Ve Joy de gitti. Okey.
Ya şunu diyeceğim. Joy'u banlama, karşı banlasın, kendini al. Ya ama Lila da isteyebilirsin.
Abi oynamıyorsan,
Lila'yı banlatabilirsin. Ha, o da sıkıntı. Ama bu seviyede bir oyuncuysa oynamak zorundasın.
abi karşıdaki kadar iyi oynayamıyorsan, ya hep şey inancı vardır ya.
Antrenman.
Abi mesela metada çok güçlü bir kahraman vardır. Ama oynayamıyorsan aslında senin için güçlü değil ki.
Ama bazı meta kahramanları da vardır.
Yani doğru.
Rastgele tuşlara basarak da iş yapabilirsin.
Joy öyle mi?
Ya zaman zaman. <laughs>
<laughs>
Boşluk pozisyon bulursa aslında ne varsa yaparsan iş yapar yani.
Abi bu dövüş oyunu değil.
Ya mekanik.
Rastgele tuşlara basınca olmuyor yani.
Ya birazcık.
Ben bazı dövüş oyunlarını öyle oynayabiliyorum bu arada.
Evet.
Rastgele tuşlara basarak.
Bu arada kiminle oynarsan oyna rastgele tuşlara basan her zaman kazanıyor değil mi?
<laughs> Değil mi?
Öyle bir şey var.
<laughs>
Acemi şansı ne diyorlar.
Lilia da gitti.
Lille banlanması lazım. Zaten Lille'yi yapmak için bu tercih şeyini gördük. Ben hala Freya konusunda tam emin değilim. Hani hatırlarsın. Lioi vardı bir ara.
Evet.
Lioi banlanıyordu.
Ama adam
Easy peasy.
en azından 1-2 maçı tek başına kazandırmıştı.
Evet. Ya Freya öyle bir Freya mı? Bu Freya ondan mı?
Muhtemelen.
1,5 Freya bana.
Muhtemelen. Adamda demek ki bir 50K falan Frey var.
Öyle çok.
5K.
10.
Tamam.
10 da olabilir. Bakacağım baştan sonra.
<laughs>
Direkt onda birine düştük. 50'den 5'e bağlandı.
İşte bu hayat da böyledir falan deyip yine ben bu hayatla ilgili öz sözlere devam edeceğim.
<laughs>
Her kötülük farklı bir yol açar.
Süre daraldı ve bugün farklı Diffie. Diffie aldı diye <laughs> düşünüyorum.
Bunlardan biri de ölüm.
Evet.
Yani yine o oynayacaktır büyük ihtimalle bir önceki oyundaki gibi.
Mavi taraftan esneklik payını da kullanabilirler yine.
Tecrübe tank mı diyorsun?
Aynen. Yani dolaşım tecrübe tarafında.
Olabilir.
Çünkü tecrübe de oynanıyor.
Ya tecrübe de oynanırsa aldın karşına Dyrroth'u, Rabi'yi koridorda ezdi geçti.
Ya tabii ki.
Ya bence çok büyük ihtimal, ya dediğine katılıyorum. Esnek ihtimali var. Eğer zorlanırsalar pikin geri kalanında başka bir yere çekebilirler ama çok büyük ihtimalle dolaşımda olacaktır.
Arlott Ligi
Olur.
olmaz. Olmaz ya.
Niye?
Yapmazlar.
Doğuştan yetenekliyim.
Yapmazlar bence. Guinevere var.
Digi okey değil mi?
Ya ilk maçta yasaklanmıştı Guinevere ve burada ilk tercih olmayınca
Artık boşta. Evet. Boşta olunca direkt affetmediler. Direkt aldılar. Yanına ne seçecekler? Neyli combo yapacaklar? Onu da merak ediyorum ve burada da tabii ki Arlott tercihi.
Kendi yolumu kendim seçeceğim.
Arlott.
Ya Arlott Chapo'nun galiba imza kahramanı olabilir. Çünkü ilk başta bence oyunun kazanılma sebeplerinden bir tanesi
İlk maçta bayağı iyi oynadı. Evet.
Evet.
Chapo'nun yaptığı hamlelerdi.
Doğru.
Kufra çok iyiydi. Arlott çok iyiydi. Onun dışında düşünüyorum.
Ölmedi galiba Chapo ilk maçta. Temiz bitirmişti sanki.
Ya onusunu bilmiyorum. Onu hatırlamıyorum. Sadece Remember Me'nin ölmediğini hatırlıyorum.
Evet, o kesin bilgi.
3-0-13 oynadı hatta.
Evet.
Ya o birazcık şey oynadı. Hatırlarsın After Dark vardı. Hatırlarsınız.
Hı.
Aha.
After Dark vs V2 gibi. Geliştirilmiş sürüm falan gibi.
Ama yani Novaria'nın etkisini de vermiyor ya Vexan'a. Novaria sürekli hasar verebiliyor. Vexan'ın bir patlayıcılığı var.
Patlayıcılığın geçtim, o ultisiyle birlikte Lord'u çıkarıyor. Birbirlerinin üstünde yük bırakıyor. Yük patlayınca anlık bir alan hasarı oluyor.
Ölüm meleğini kandırmak yaşamın ta kendisi.
O çok sarıyor.
Evet.
Faramis.
Faramis geldi.
Dedektif Fredrin 7/24
Yanına da
Oo,
davanızın peşinde.
7-24 online.
Fredrin'e döndük. Döndük dolaştık aynı yere geldik.
Blacklist. Aynen ya. Bu file...
<laughs> Niye öyle oldu?
Ya bu kahraman artık gitsin ya. Oynanmasın istemiyorum ya.
Neden?
İzlemesi, oynaması çok keyifsiz. Bunu çok deneyimledim.
İzlemesi de mi keyifsiz?
Ya dedim bir şey vardır bu çarda. Bu kadar oynanıyorsa bir şey keyiflidir bunun. Tek keyifli olan özelliği ne biliyor musun? Canını azaltıyorsun.
Hı hı.
Ultini açmak için stack yük biriktirmen lazım.
Evet.
Yük biriktiriyorsun. Canını azken vurduğunda 5 kat daha fazla hasar vuruyorsun.
Evet.
Yok ediyorsun. Tek güzel yanı bu.
Zaten belirgin net play'i o. M5'te görmüştük zaman zaman.
Uzun zamandır bekliyordum.
Yine Faramis de o şekilde. Bu taraflarda da Carry ile.
Aha Kerry. Ha?
Yani çok büyük, aşırı derecede aman aman gerçek hasara şu an ihtiyacımız var gibi bir senaryo yoktu bence.
Eğer Fredrin orman için alındıysa Carry için oldukça güvenli bir maç olabilir bu. Suikastçı alamayacak çünkü sol taraf.
Acı beni değil, ben acıyı yönetirim.
Zaten bir de üstüne tank eşyası aldığı zaman rahat zaten Kerry'e tank kasıyorlar.
Evet.
Evet.
Çok rahat bir maç olur Kerry için.
Bakalım.
Cloud da gitti üstüne.
Fredrin'i üste gönderir miydin bu pozisyonda?
Göndermezdim.
Acı hala yaşadığımın bir kanıtı.
Çünkü gönderebilirdim. Mislemeli bir Fredrin yakışırdı bu maça. Yanına da ormanda çok güçlü ağır bir tank çekerdim.
Nana'yla arkadaş olmak istemez
Çok tatlı olurdu. Nana ile arkadaş.
Ama hep tank çekiyorsun. Bak karşıda şey var, Carry var.
Kerry var da Kerry'nin 4 vuruşundan biri gerçek hasar vuruyor.
Evet, biraz gerçek.
Yani bir Lesley değil.
Ama bir yerden sonra
Evet. Taramalı makine.
Saniyede 4 tane 5 tane vuruyor zaten.
<laughs> hepsi dördüncü vuruş gibi hissettiriyor yani.
Saniyede 10. Ya abi bu oyunu 14 dakikada bitireceksin. 14'ten sonrası hep tekrar.
Ha, <laughs> tamam onu kabul ederim.
Tekrara düşüyorsun.
O güzel çözüm.
Üniversite sınavına 8 kere hazırlanırsan ne fark eder yani?
<laughs> Valentin gitti, Cloud gitti, Brody gitti, Nana gitti.
Evet. Bir mid lazım burada. Bak şuraya çok tatlı bir mid olabilir.
Bana bir mid ver. Bu maçı bitirsin hadi.
Valentina.
Yasaklı abi. Geçelim.
Ben onu görmedim.
Onu geç kardeşim diye.
<laughs>
Valentina çok tatlı olur. Hem Faramis hem Rabi ultisiyle birlikte güzel şeyler çıkartabilirdi.
Tabii canım.
Kadita olabilir. Kadita'nın yanında öyle sorunca da aklına gelmiyor <laughs> biliyor musun?
<laughs> Ya.
Kadita
Bakmam lazım. Listeden görmem
Yine Vexen
Dumandan
lazım.
olmaz mı ya?
Pek sana olmamalı.
sarılmış dik bir yolda inancım beni koruyacak.
dediği anda
<laughs> Ama bak carry için kitle kontrolü falan da veriyorsun.
Olmamalı.
Ekstra bir body oluyor önde.
bir de Kadita şu sıralar iyi değil
Kötü mü?
Ya olabilir.
zaten galiba yani, o yüzden.
Olabilir. Abi bu oyunda her şey olabilir.
Tabii mümkün.
Her şey mümkün ama kavgada olur ama nasıl oynadığın daha çok önemli yani.
Kavga da olur. Heh.
Hangi kahraman aldığından, nasıl pozisyon aldığından, takımla beraber ne kadar katkı sağladığından.
Ya öyle tabii canım ama şu an ekranımızda Bumpik var. Biz de bir tek bunu konuşabiliyoruz. <laughs> O yüzden yapacak bir şey yok
<laughs>
Böyle Pharsalara falan gider miyiz ya bu
yani.
Yok abi o imkansız ya.
maçta? Bak gelirse.
Ben Mobile Legends'ı bırakırım, Farsa gelmez yani.
<laughs>
Biri artık Minotaur alsın ya.
Minotaur olur.
Kavga da olur.
Işığın olduğu yerde acı olmaz.
Bakalım gelecek mi gerçekten?
Rafael'e geldi.
Rafaela, okey.
Bir şey diyeyim mi?
Nehir gibi akan zamanda
Bitti maç.
Kim aldı?
akıntıya karşı yüzüyorum.
Yine Moon Knight aldı. Oo, bu Nathan'lara kadar gittik mi ya?
Ben dedim ama bir şeyler geliyor yani.
Ya abi yok ya.
Bilmiyorum, ben beğenmedim ya.
Yok ya Nathan namı değer delici darbe. Ben her zaman ona delici darbe derim. İlham'la beraber flash aldıktan sonra ayakta adam bırakmıyor. Yok ediyor ama
Ya ilk günde ne kadar çok tercih gördük bu arada.
Full eşya diyorsun yani ama.
havuzu genişletiyoruz şu an. Bir
<laughs> Evet.
Evet, bayağı yani ilk günden bu kadar kahraman ben beklemiyordum.
havuz genişletme operasyonu.
Belki de deneme günüdür. İkinci, üçüncüden sonra böyle biraz bazı şeyler şekillenip onun üzerinden devam eder.
<laughs>
Şu an hani oldu mu olmadığı mı zorluyoruz acaba? Ya açıkçası Cold Flame'in
Ya da meta geniş.
Ya hayır abi bak ben size söyleyeyim.
ya Türkiye'de meta hep geniş zaten de. Yani <laughs> meta 95 hero ile oynuyoruz yani biz Türkiye'de oyunu.
<laughs> Abi ilk haftalarda kaybettiğin puanları son haftalarda çok arıyorsun. Deneme hiçbir zaman yapılmamalı.
Minotaur geldi.
Ya Minotaur çağırdım geldi kardeşim sonunda. Hoş geldin Minotaur. Şöyle bir şey söyleyeceğim.
Hoş bulduk.
Nacizane çok özür dileyerek araya girdim ama Cold Flame'in Ruby ve Faramis hariç pickini ben hiç beğenmedim.
Onun adına.
<laughs> Bence yine bir 2-0'ı görürüz yani Moon Knight.
Abi dakika 90'a uzarsa mümkün değil.
<laughs> 90 bir de. <laughs>
90 yani o nata...
Uzatmalara giderse.
Evet yani penaltılarda ancak olabilir şans. Çünkü yok abi ya. Çok hiç göze hitap. Faramis'in ultileri çok net olmalı. Ciddi bir makro oyuna ihtiyaçları var. Takım savaşı ihtiyaçları var.
Sen yasaklama seçim ekranının başında Moon Knight'ı beğenmiyordun. Bir anda 180 çizip Moon Knight'a mı döndün?
Ama son iki pike baksana Cold Flame'in
Ama
<laughs>
yani. O.
abi yani çok çok kırılganlar.
Murat hesap ver.
Abi çok kırılganlar. Sersemletmeleri doğru düzgün sersemletmeleri yok. Rafael stunlayacak da savaş çıkaracak da Fred'in önünde dur.
Tamam ben çekiliyorum ama siz kendi aranızda halledin bu işi. Tamam.
<laughs>
<laughs>
Evet.
Evet efendim, çok çok teşekkür ederiz Johnny'ye. Bakalım şimdi neler bulacağız karşımızda. Cold Flame'in biraz alışılagelmişim, biraz metanın dışına çıkan, en azından çok meta belirlenmemiş olsa da bizim öyle tahmin ettiğimiz bir piki var. Bakalım nasıl yansıtacaklar bunu. Moon Knight tarafı ilk maçta güzel başlamış.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ortasında biraz zorlanmış, böyle gidiyor gibiydi.
Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Sonunda iyi kapatmıştı. Aynısını yapma isteğinde olacak. Görüyor olacağız.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Diffie'nin performansına Cold'un çok ihtiyacı var. Onu söyleyeyim. Zaten hemen ekranlara geldi kendisi. <laughs> O birazcık belirleyici olacaktır. Özellikle tempoyu ellerine almak istiyorsa Cold tarafı.
Ya Cold'un erken oyunda tekrardan tekrardan söylüyorum, erken oyunda ciddi bir üstünlük sağlaması lazım. Freddy'nin gücünü, Freddy'nin tankını kullanması lazım. Hani genele baktığında Guinevere de güçlü bir ormancı ama erken oyunda bir Freddy'nin sersemletmesi kadar olamayabiliyor.
Hı.
Alt koridora Minotaur yardım geldi. Sonra Reva minyonların ittirdiğini görüyoruz. Nathan beni çok şaşırttı.
Beni de şaşırt.
Yani Nathan'ı en son gördüğümde
Yıl 2000 <laughs> öyle mi diyorsun?
<laughs> ya çok eski.
Dolar şu kadardı falan mı?
Evet ya tam olarak o. Çok eskiden alınıyordu işte yani Nathan full eşya çıkmadan hani büyü mü kasacak bir de onu da tartışmak lazım. Fiziksel hasar da kasan var, büyülü fiziksel hasar kasan var. Her türlü işe yarıyor.
Evet.
Ama zor.
Göreceğiz. Yani ben açıkçası çok bir şey çıkacağını düşünmüyorum Nathan'dan ama eğer bana tokat gibi bir cevap gelecekse bunu da yapabilecek takımlardan biri Cold Flame. Bakalım kanıtlayabilecekler mi onu göreceğiz. Bu arada Minotaur'un çok ciddi baskısı vardı ortada Defi'yi. Ruby'yi geri göndermeyi takım arkadaşlarıyla beraber başardı. Exception'dan şu ana kadar rakip dolaşımcıya, Diffie'ye, Ruby'ye birazcık daha baskı, daha tempoyu kontrol eden bir oyun çıktığını görüyoruz ki bunun önemi de yüksek ki yukarıya taşıdı zaten buradaki tempoyu.
Savaş.
Bakalım oralarda bir şeyler çıkar mı? Yukarıda bir savaş oluyor gibi görüyorum.
Fredin!
Kulenin altında bir... Yani Exception'ın burada olmasına istinaden Andre ve Weiss burayı çok da zorlamayacaktır. Vested bölgeye gelen isim ama Senity'nin yaklaşması, Remember Me'nin yaklaşması var. İki kişi girdiler buraya, savruldular.
Uuu, tuttu tuttu.
Diğer tarafta Chapo buraya gelip hasarları vermesi lazım.
Çok iyi hamle.
Chapo'nun Weiss'in düşmesi için ki öyle de oluyor.
Oo, sersemletti.
Chapo Weiss'i aldı diğer tarafta. Chapo'yu takip edecek en yakında Wasted var. Sanity bölgeye zaten devam etmedi.
Zorluyor zorluyor.
Şimdi gelir mi hasar?
Andre!
Andre yerde. Chapo buluyor skoru. Yani açıkçası Murano beni şaşırttı. Mesela ben olsam bunu mesela zorlamazdım. Demek ki neden benim burada Chapo'nun da orada olduğunun bir açıklaması <laughs> olmuş olsa gerek.
<laughs>
Güzel iki skor ya. Takipçilikle beraber, inisiyatif alarak, isteyerek, heveslilikle. Değil mi?
Yani güzel düşündü, güzel düşündü. Tabii ki Arlot'un yetenekleri üstünde eğer göz işareti varsa, göz yükü varsa orada rahat rahat hızlı gir çık gir çık ışınlanması da vardı.
Evet.
Rahat bir oyun oynadı ve geri doğru uzaklaştı. Aksu alt koridor ittirmeye devam ederken arkadan Minotaur görüş vermeye çalışıyor. Vex burada kışkırtmayı başardı. Tutuldu burada. Geri doğru çıkabilecek mi? Vexana kötü yakalandı. Sersemletse de ultisini bozamadı. Burada Minotaur ultisini kullandı. Aksu taramaya çalışıyor. Faramis'ten ultisi geldi. Yere doğru sabitlenen bir Minotaur var ve burada Minotaur'u da katledecekler. Canı çok az kaldı. Çıkacak mı yoksa derken Faramis geri doğru çekti ama can basması oradan çıkmasını sağladı.
Çıktı gibi, çıktı gibi.
Arkadan Guinevere geldi.
Seniti geliyor.
Canını az bıraktı. Seniti desteklemeye çalışırken Vex çok yüksek hasarlar. Seniti ultisini kullandı ve son vuruşunu Keri Aksu yapıyor.
Evet yani Minotaur çok da iyi bir hedef değildi aslına bakarsanız. Hani ne kadar dolaşımcı olsa da tank bir dolaşımcı ve yani baktığınız zaman şu dakikalar hani onu öldürmek için iyi dakikalar değil. En azından hani çok kötü pozisyonda yakalamadığınız sürece. Ve devamında cezada kesilmiş oluyor. Son Reva, Inception buraya geldi. Aksu'ya skor çıkarttırabilecek mi Son Reva'nın üzerinde ama hayır.
Tuttu.
Inception'ın istekliliği yeterli olmuyor. Seniti belki kule arkasından şöyle bir gelirse Inception tekrar oynayabilir ki öyle görünüyor benim gözüm. Evet, son Reva'ya girecekler mi?
Tuttu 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 tuttu.
Geldi ama Seniti'nin hareketliliği çok iyi oyun ya. Son Reva'nın arkaya ışınlanacağını anlayıp Seniti orada bekleyip skor aldı. Diffie'den şimdi bir skor gelme ihtimali var ki Diffie düşüyor yere.
Çok az canı.
Akso istediğini alıyor bu şekilde.
Gayet iyi oyun şu ana kadar.
Güzel bir skor. Güzel bir skor. Önden minyon ittirip alt koridordaki kuleyi de düşürmeye çalışabilirler. Kaplumbağa'ya 15 saniyelik bir süre kaldı. Pozisyonu tekrarını inceleyelim. Ya Minotaur'u orada kovalamak çok gereksiz bir olaydı. Arkada Senis'in tabii ki burada gideceği yeri tahmin edip direkt klonun üstüne atlaması iş yeri değişti. Ardından alt koridora skorlar ve tekrardan hareketlilik var. Burada yeri doğru sabitlendi. Andre üstüne doğru atlamaya çalışıyor. Andre'nin canı az, geri doğru çıkmaya çalışırken Fix arada kaldı. Taramaya devam diyorlar ama sersemletildi.
Oo, hasar var.
Remember Me geri doğru çıkmaya çalışıyor. Rabi'den çok iyi bir oyuncu geldi. Faramis skorunu aldı.
Oo.
Colt biz bitti demeden bitmez diyor.
3'te 3.
Faramis 3'te 3'ünü attı. Burada Arlott'a çok ihtiyaç vardı ama Arlott birazcık minyon avcılığı yaptı.
Yani Arlott'un başından beri burada olmayacağını aslında yani baktığımız zaman Moonlight tarafı %100 biliyordu. Aslında orada fatura Arlott'a mı kesilir yoksa kalan 4 oyuncuya mı kesilir ya da yani bu oyuncular arasındaki iletişimsizliğe mi kesilir, onu biraz konuşmak lazım tabii daha sonra ama burada istediğini elde ediyor Colt tarafı Arlott'un olmadığı pozisyonda ki baktığımız zaman Exception'ın Minotaur'la erken düşmesi fight'ın başında işleri değiştiren en büyük faktördü. Yani bu da yine dengede giden bir oyun. 5'e 4'lük bir oyun dakika 5'te.
Uuu.
Burada bir skor çıkar mı ki kesinlikle de öyle oluyor.
<laughs>
Aksu altta aldığı skorları üstte de yansıtıyor ki oradaki güçlenmesini gelip haritanın diğer tarafına vurmuş durumda. Exception çok da terste kalacak bir karakter oynamıyor açıkçası. Canı sıkılmayacaktır olan bitenden. Şimdi baktığımız zaman Andre üzerine bir isteklilik olur mu?
Tuttu.
Aksu ciddi hasar var.
Uf, hasara bak.
Ciddi hasar var. Exception tersten şimdi gelip orayı kapatmaya çalışacak ki hem rakibini aldı hem skor aldı.
Uy! Minotaur.
Remember Me'yi de düşürme ihtimalleri var. Sanity geliyor buraya. Hasar yeterli mi? Hayır.
Duvarın üstünden kaçmayı yine başardı.
Duvarın üzerinden kaçıyor.
Veys burada geri doğru uzaklaşıyor. Nathan bir yandan kasılmaya çalışıp minyonları ittirmeye çalışırken az önceki pozisyonu umarım tekrar izleriz. Çünkü çok iyi bir savaşta.
Biz.
Veys yakalandı. Minotaur sersemletti. Sersemletmeden hareket edemiyor Arlott. Işınlanmasıyla geldi. Sen nereye gidiyorsun dedi. Kule altından çıkardılar, kestiler. <laughs> Hani kule altında kalsan bile adam seni kule altından çıkarıp kesiyor.
Evet. Evinden aldım derler ya. <laughs> Onun gibi gerçekten de.
Aynen aynen.
Kavga da olur diyoruz Murat'a böyle şeylere.
Kavga da bu kavga değil. Bu bildiğin <laughs> adam vurmak ya.
Evet, Andre'nin bir cevap isteği var ama yani takım arkadaşları çok daha aynı istekte değil ona açıkçası şöyle bir baktığımız zaman.
Bak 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 bak. Minotaur'un harekete bak şimdi bak. Minotaur'un şu ışınlanma çok iyiydi. Tak! Ardından bitiriyor. Burada Çapon'da kule altından dışarı çıkışını da izledik. Skor durumu 4'e 8. Altın farkı 3500 civarlarında.
Evet.
Çok ciddi bir altın farkı. Dakika 6'da olduğumuzu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Lord'un çıkmasına bir kaplumbağa daha var. Bir kaplumbağa sonra da Lord'da savaş dönecek.
Ki bayağı belirleyici olacaktır açıkçası. Yani Moon Knight tarafı tabii ki önde skorda altında ama öyle aşırı kopup da gitmedi oyun. O yüzden burası inceden inceden belirleyici noktalara doğru ilerliyor.
Bu kaplumbağa özelinde yani ne kadar aslına bakarsan zorlayacak iki taraf onu göreceğiz tabii ki ama
Evet, yani şunu demek istiyorum. Çok kırılganlar, çok kırılganlar oldukları için ayakta çok duramayacaklar. Öncüleyebilecek tek bir kahramanları var ve bu arada Minotaur ultisi kullandı. Faramis geri doğru çıkmaya çalışırken saplaştırmalar kullanıldı. Remember Me ultisi burada işleri değiştirebilir. Akso burada yetenekleriyle beraber hasar vermeye çalışırken artık Moon'da ekibi de geldi. Burada işler karışacak. Defeat tutmaya çalıştı Sanity. Başaramadı. Geri doğru uzaklaşmak zorundalar ve rahat bir kaplumbağa Moon Knight'ı bekliyor.
evet, kesinlikle öyle olacak çünkü Diffie ciddi miktarda hasar aldı ama Andre'ye bu arada geri çektiler. Wasted harcayabilirler.
Ne yap?
Wasted adı gibi harcanacak mı? Ki öyle de oluyor efendim. Şimdi bir an tempo değişti gibi.
Güzel.
Yani rahat kaplumbağaya dönüşüyor mu?
Güzel skor.
Evet dönüşüyor. Yani skor alsalar bile rakibin kaplumbağa alışını durduramadılar burada baktığımız zaman. Ki daha sonrasında kol tarafı da çok zorlamayacak. Bir skor aldılar ama devamını getiremeyecekler gibi göründü. Bu pozisyon özelinde en azından Kaplumbağayı da yine Moon Knight tarafı çekmiş oldu. Yani verecek cevabı var Cold'un ama devamını hani ne kadar getirebilir rakibine? İşte orada mesela hani bir skor aldık diye devam etse aslına bakarsan hani şöyle bir baktığımız zaman Inception'dan bir spell yeseler terste kalacaklar diye mesela bunun gibi pozisyonu daha demin de yaşayabilirlerdi ki burada Andre tek başına yaşıyor zaten.
Ah bitti bak. Ah. Ah. Ayrı ittirme çok önemli bir mevzudur. Kesinlikle katılıyorum. Ayrı ittirme çok önemli ama ayrı ittirirken ölünmez. Çok doğru haritayı okuman lazım.
Doğru doğru.
Eğer koridoruna yakın haritadaki oyuncuların eğer görüşü yoksa ayrı ittirmeye gitmek risktir.
Yani. Ya da mesela o ayrı ittirmeden çok aşırı bir şey elde ediyor olman lazım.
Bu riski almamalısın.
Hani yani böyle hani rakibin base'in içi ya bir rakibin base'inin içine falan ittiriyorsan belki zorlanabilir ama şu dakikalarda ayrı ittirmenin bu kadar risk yapılmasının anlamı yok bence de.
9 tane büyük minyon. <laughs>
Şapo'nun bir hareketliliği var burada.
Oo!
Ciddi miktarda hasar çıkıyor.
Ölmedi.
Şapo buradan çıkabilecek mi? Beast'in hasarları yeterli mi? Hayır tabii ki değil. Diff de bölgedeydi ama Sanity buradaki olan bitene cevap veren isim olacak.
Burayı zorlayacaklar mı?
Buradaki TP bozulmadı bu arada ışınlanma. Baktığımız zaman Vis burada düşebilir. Diffie düşebilir.
Tuttu tuttu.
Minotaur güzel atladı. Ciddi miktarda hasar gelecek. Arka tarafta Chapo diğer rakibinde buldu. O isim şöyle bir baktığımız zaman düşecek gibi görünüyor.
Düştü.
Vis o isim ve iki skor birden çıkmış oluyor. Böylelikle terste kalan iki oyuncu birden avlandı. Moon Knight tarafından 11'e 5'lik bir skor çıktı bile.
Abi. Ya sen T3'e 5 kişi gidip açsan ne olur? Alacağın 200 golda çok mu ihtiyacın var?
Bence de.
Üst kulesi açsan okey. Üst kulesi büyük milyon çıkacaktır. Belki o takas verilebilir ama 1-200 gold, hatta 200 bile değil 150 gold için gidip sen hem ormancını verip hem desteğini verirsen işte orada duracaksın. Ne gerek var?
Evet. Doğru.
Yani burada IGL'e çok pay düşüyor.
Kesinlikle doğru.
Abi gitme. Abi savunma yapmamız lazım. Minyonları, üstümüze gelen minyonları savuşturmamız lazım demesi lazım. Yani verilen bir lordda.
Ha, bu Lord'a zaten çok gelecek gücü de isteği de yok gibi Cold'un ama tam tersine bir istek var mı acaba? Var gibi gördüm şimdi ama çok yani Lord'u alamayacaklar en azından, yani çalamayacaklar.
Evet, zorladılar.
Devamında bir fight çıkar. En azından onu göreceğiz. Şimdi bir savrulma var. Andre terste kalmış olabilir. İçeriye doğru hasar geliyor.
Ultili alacak.
Takım arkadaşlarının desteğine ihtiyacı var. Faramis ulti kullanıldı. Bir miktar can dolduruluyor. Arka tarafa baktığımız zaman son Reva içeriye doğru girme isteğinde.
Tuttu!
İki kişilik kitle kontrolü vardı. Remember bir terste kaldı. Bir skor daha çıkmış oluyor böylelikle. İki kişi birden yerde. MDF, MBS düşen isimler. Andre ve son Reva buradan çıkabilecek mi?
Oy çok iyi Endre.
Andre'yi terste yakaladılar. Sanity ciddi hasar veriyor. Remember Me doğdu geldi burada, istediğini elde etmesi lazım takım arkadaşlarını korumak için.
Oo çok iyi çıktı.
Pozisyon bulabilir mi?
Çok iyi çıktı.
Hayır ve Andre de düşmüş olsa bile son Reva ile Remember yaşıyor ama hani Lord'da başlayan ve Lord'un devamında hem Lord'un verilmesi hem de 3 skorun verildiği ve kendi base'lerinin kapısına kadar devam eden bir oyun vardı. Bence Lord'a hiç gelmeseler daha iyiydi açıkçası.
Evet yani abi tak gol Lord'u. Ya elinde Nathan gibi, Faramis gibi, Fredrin gibi var.
Altı ittirebilirlerdi mesela. Mesela şu an alttan da push geliyor.
Ya bir şey diyeceğim. Ya abi ne gerek var? Ya geliştirilmemiş Lord, Lord zaten üflesen ölecek.
Bak öldü zaten Lord yani.
İşte bak bu Lord için sen gittin orada 3-4 kill verdin.
Evet. Hı.
Belki vermesen üstüne gelen milyonlarla daha fazla altın elde edeceksin.
Evet. Ya da mesela lane'leri düzeltebilirdin.
Çok yanlış.
Altı düzeltebilirdin mesela.
Mesela
Alt da üzerine geliyor şu anda. Kendi base'ine hapsolmuş durumda Cold Flame tarafı en azından şu dakikalar özelinde.
ya abi üst koridoru ittiriyor. Kerry şu anda yanında tabii ki Minotaur gibi bir tane boğa varken yani gel de bu adamı şimdi kes. Kerry bir de üstüne tank eşyaları çıkmıştır. Bir de az sonra tabii ki eşyalarımız gelir.
Evet.
Eşyalara da bakarız.
Hı.
Yani oyun şu anda soğuma evresinde. Şimdi soğutacaklar oyunu. Colt soğutmaya çalışacak. Moon da bir yapacağı tek şey Lord'u beklemek.
Evet, 70 saniye sonra geliyor olacak Lord. Toplam altınlara baktığımızda 9500 ile <laughs> Kerry'i görüyoruz. Şapo yine ekranlarınıza yansıyacak 8200 ile Senit onu takip ediyor. Son Reva'da hemen 4. sırada. Andre Wasted 5 ve 6. sıraları paylaşıyorlar. Böyle bir senaryo var karşımızda. Yani Akson'un oyunu çok iyi gidiyor bu arada. Aşağı koridorda hatırlarsan Murano bir 3-4 dakika boyunca neredeyse ayrı ayrı farklı farklı killer aldılar. Daha sonrasında gelip bunu yukarıya taşıdılar. Bu sırada farm da buldu Kerry.
Evet.
Yani Akso istediğini elde etti şu ana kadar ve bunu da zaten baskın şekilde devam ettiriyor. 6-0-5 ile oynuyor en yüksek altında kendisinde.
Ya
Lord'un çıkmasına 40 saniyelik bir süre var. Şöyle bir baktığımızda bir hareketlilik var gibi bu arada.
içeri doğru gider.
Exception çok da istedikleri bir hedef değil bu arada. Onu en azından ulti alındı.
Ultisini kullandı ama ultisini verdi. Ultisini vermesi çok iyi olmadı.
Doğru. En azından ulti alındı ama skor gelmemiş oluyor.
Daha iyi oldu. Yani Lord'a kadar ultisi gelecek zaten.
Hı.
Amaçları da Lord almak. Lord'la beraber, geliştirilmiş Lord'la beraber en kötü 3 tane inhibitor. Bak en kötü 3 tane inhibitor.
En kötü daha da iyisi de bunun.
<laughs> Daha iyisi oyunu bitirmek.
<laughs> Rakip takımı disbandlemek daha iyisi.
<laughs> Ya abi 7000 altın fark atmışsın takımın da bir sürü sersemletme mevcut.
<laughs>
Bakıyorsun Rafael'in sersemletmiş tutacak da <laughs> sen şey yapacaksın, adamları vuracaksın.
Ya zaten pickini beğenmediğimizi söylemiştik ama
Fred'in arada eriyor. Sersemletmeden herhangi bir şekilde stun atamıyor.
yok yok. Geldiler Lord'a bu arada. Bir Lord savaşı daha izleyeceğiz gibi isteklilik var. Sanity arkaya doğru girdi.
Tuttu.
Rakibini tuttular. Yukarıya savurma. Weiss orada düşecek mi? Ciddi miktarda hasar geliyor.
Çıktı.
Remember Me terste kalabilir. Weiss o pozisyondan çıktı gibi. Arkaya doğru şimdi saklar. Kerry hasar alıyor bu arada. Dikkat edilmesi lazım. Andre bir miktar hasar aldı. Kerry şimdi takım arkadaşları buraya gelmişken Akso düştü.
Oo.
Akso düştü. Dengeler değişebilir burada. Kerry'nin ölmesiyle beraber bir geri dönüş senaryosu var mı?
Güzel dodge.
Şu an Akso'nun ölmesiyle beraber geri ayakta Moon tarafı.
Yani
Yani hala isteyecekler mi göreceğiz tabii ki. Çünkü bir oyuncusu da Cold'un eksik. Şimdi o oyuncu Andre'ydi, buraya geldi. 5v4 burayı Moon oynamak isteyebilir mi carry'leri yokken? Inception çok istedikleri bir hedef değil yani.
tuttu, zıplattı.
Yine Minotaur'un üzerine oyun yine hatalı görünüyor. İki kişi zıplatıldı.
Arlott.
Arlott diğer tarafa girdi. Kişi kitle kontrolü daha. Üzerine bir hasar daha var. Çapa düşmüştü diğer tarafta.
Keri yok, keri yok.
Andre dönüşen isim. Weiss düşebilir mi? Düşmeden önce skoru aldı. Vestit oradan düşüyor ve birdenbire Cold Flame tarafı geri dönüş senaryosunu çizdi. Moon Knight'ın carry öldükten sonra, Akso düştükten sonra burada kalmasını çok anlayamamakla beraber Cold Flame'in de iyi organize olduğunu söylemek gerekiyor diye düşünüyorum Murano. Ki Lord'u da aldılar.
Ya burada bu savaş kesinlikle Nathan'a yazar. Nathan'ın iyi oynaması, Nathan'ın fokus görmemesine yazar. Yani buradaki büyük hata gidip Minotaur'un farklı kişileri tutması. Burada tutması gereken kişi Nathan ultisiyle beraber biliyorsun güç kazanıyor.
Evet.
Güç kazandıktan sonra zaten saldırı hızı yüksek, hasarı yüksek. Direkt eritti zaten Kerry'i. Kerry düşünce, Kerry'nin de kötü pozisyon aldı. Bunu da söylemek istiyorum.
Hı.
Pozisyon çok kötüydü. Arada dar alanda kalırsan, sen adama yakın kalırsan adam da seni keser. Pozisyon hatası ve son Revan'ın mükemmel oyunu, tabii takım arkadaşlarının hakkını yemeyelim. Güzel pozisyonlar, güzel fokuslar bu savaşı kazandırdı ve Lord'u aldılar. Bu Lord'la beraber en az ya, bir kule açmaları lazım.
Evet. Bir de hani ya baktığımız zaman koridorlar da fixlendi, düzeltildi yani. Şu an yani Moon'un üzerine gidiyor harita.
Evet.
Onu da söylememiz lazım. Aslına bakarsan Inception'ın üzerine yine bir oyun istediler bir önceki fight'ta Carry'i öldürdükten sonraki doğru da bir oyun değildi. Bu da zaten Andre'nin ölmesiyle sonuçlandı. Ama devamını sonra Van iyi oyunuyla iyi oynadılar ve yani özetlemek gerekirse istedikleri pozisyonu bulup iki kişilik kitle kontrolü altından üç kişi. Böyle özetleyebiliriz. Fight'ı kapattılar. Alt tarafa açtılar bile Murano, senin de dediğin gibi. Diff üzerinde bir hareketlilik. Seneti biraz hasar alıyor. Terse doğru çıkması lazım. Remember Me takım arkadaşlarını çok net koruyarak buradan orta kuleye çok da zorlamayalım arkadaşlar. Gelin buradan ortaya devam edelim diyecek. Base'in kapılarını biraz önce Moon Knight çalarken Cold Flame şimdi gerisin geriye bir senaryo çizmiş durumda. Bakalım bir geri dönüş senaryosunun gerçekleşme ihtimali var. Eğer ki bir hata çıkarsa Moon Knight tarafından bunu değerlendireceklerdir.
Moon Knight.
Geri dönerler mi? Bu bölgeden çok ayrılmamak lazım. Base'in kapısını hani içerisine girmek istemiyorsan bile bu lane'lerin çok Moon Knight'ın üzerinden geriye gitmemesini sağlamak lazım. Bence Cold Flame'in yapacağı en iyi şey o ama terste yakalanma var gibi burada.
Oo, yakalandı.
Andre yine terste kaldı ayrı ittirmedeyken. Takım arkadaşlarından biraz ayrılmıştı. Ölümsüzlüğüyle de onu çıkartabilecekler mi?
Oy, çok güzelsin.
İyi çıkarttılar.
Çok iyisin.
Faramis'in de gelişiyle beraber iyi çıkarttılar onu. Ölümsüzlüğü alınmış oldu. Skeleton Inception düzeltiyorum orada. Baktığımız zaman düştü mü onun da ölümsüzlüğü alınıyor. Diğer tarafta Waze düşen isimdi. İçeriye doğru bir hareketlenme vardı ama devamı gelmeyecek. Karşılıklı iki ölümsüzlük alındı ve Waze düştü Murano.
Yani burada bu savaş çok... Ya Robbie'ye bütün yeteneklerini attığın arada kalın. Tabii ki az önceki işte Nathan'ın oynadığı oyundaki anı da izleyelim. Bak Nathan'a baksan ne kadar vuruyor bak. O hasar Nathan vuruyor.
Yani oyunun zaten en iyi fight'ı buydu. Biraz önce tekrarla gelen.
Kesinlikle.
Orada da zaten Nathan'dan çıkan çok net bir hasar var Nathan'dan.
Oo.
Seneti'nin bir hareketliliği vardı ama...
Heh. Az önceki savaş hakkında konuşmak istiyorum.
Tabii buyur.
Robbie'ye bütün yetenekleri kullandı.
Ama burada bir savaş oluyor gibi. Andrea hareketlilik var.
Oo, Robbie yine çekti.
Minotaur iki kişiyi aldı burada. Arkada iki kişilik kitle kontrolü daha. Akso Andre'yi düşürdü. Devamını isterler. Kan kokmaya başladı burası. Bir skor daha gelecek gibi. Son reva yerde, üstüne bir tane daha geliyor. Diffie de yerde böylelikle. Moon Knight sakin olun dedi. Sakin olun, bir fight almayla olmaz. Oyunun hala öncüsü biziz diyor Murano.
Yani çok güzel bir savaş yaptılar. Araya Fred'in girdi. Minyonları tutmaya çalışıyordu. O minyonları nasıl tutacak?
Murano bitebilir bile ya.
Ya bitti zaten. Şu anda biz sadece minyonlarıyla beraber ilerleyişini izleyeceğiz. Remember Me burada yakalandı. Chapo geriye doğru fırlatmayı başardı. Yere sabitleyebilecek mi derken Vexan'a da ultisini atıyor ve kapanış.
Bitti bitti.
Moon Knight Cold Flame'i 2-0 yenmeyi başarıyor ve puanın sahibi oldu. Güzel bir galibiyet.
Yani 30 saniyede oyun nasıl kazanılır örneği tarzı bir şey olmuş oldu. Tabii ki hani oyunun genelinde Moonlight iyi oynadı, zaten hak etti falan ama hani biz oyun daha uzayacak galiba böyle işte trikli böyle akıl oyunlarının döndüğü fightlar falan izleyeceğiz derken 30 saniyede çıt bir fight'ta oyun bitmiş oluyor.
Ben Moon Knight ekibi hakkında şunu söyleyemem ama Moon Knight mükemmel oynadı diyemem. Neden biliyor musun?
Yok canım yok.
Çok...
<laughs> Asla kaybediyorlar.
Hayır, ona değineceğim. Çok fazla hata yapmaya müsait bir takım. Çok fazla hata yapıyorlar.
Bence de.
Bu hatalara bir çalışmaları lazım.
Bence de. Bak iyi takım.
Akşam bir incelesinler.
İyi takım, yani playoff'a göz kırpan bir takım açıkçası, nacizane konuşmak gerekirse. İlk günden bu kadar da absürt hani keskin yorumlar yapmayalım ama hata yapıyorlar. FF gibi, S2G gibi rakiplere karşı çok can sıkar bu hatalar.
Bir de şey var. Şey hissetmediniz mi ya maçı sunarken? İlk maçın aynısı gibiydi.
Benziyordu <laughs> doğru.
Ya bir öne geçti.
Sonra çalkantı, sonra bir de...
<clears throat> Sonra bir yine Lord etrafında bir satış geldi.
Evet.
Sonra Lord'dan dönüşte yine bir savaş kazanıldı. Maç bitti.
Inception mı oğlum?
Ya Inception oldu.
Ya şu grafik işte böyle
<laughs> Evet, güzel.
<laughs>
ters dağ grafiği dediğimiz grafik aslına bakarsan.
Yalnız yani maçın başında bu sefer de Akso.
Ya geçen maçta orta koridorda hatırlarsınız Joy kasmıştı.
Hı hı. Hı hı.
Evet, bu sefer Darso.
Burada da geç oyun carry için geldi. Çok erken bir şekilde. Sadece bir pozisyona düştü zaten.
Evet.
O pozisyon zaten büyük kayıp. Üzerine Lord'u verdiler. Akso birazcık daha iyi pozisyon alsaydı onu da kaybetmezlerdi o savaşı da.
Hı hı. Doğru.
Ama Murano'ya katılıyorum. Hatasız oynamıyor, kusursuz oynamıyorlar. Ve hata yaptıkları nokta genelde orta oyun geç oyun geçişinde oluyor ve maçı çok zora sokuyorlar.
Evet, mid game'de birazcık hata yapıyorlar ya.
Ya abi yani 7K fark attıkları zamanı hatırlarsınız ya. 7000 altın farkı varken o kadar öndeyken yapılan o savaş çok gereksizdi. O savaş yapman ihtiyacım bile yoktu. Geri çekil.
Kesinlikle.
Yani alabileceğin bir objektif yok. Rakip